Zıpla benle adama. Adamın çıkışı yemin ederim aslanın bana gelişi gibi. Pat diye çıkıverdi.
Bu taraftan sesler geldi.
Watch out!
Oğlum bak biliyordum ya.
Bot bot. Niye biliyordum bot. Arkada adam var, dön dön arkaya dön.
Anam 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 anam. Ha, gördüm adamı.
Nereden gördün?
Kayanın üstündeydi.
Info?
Dur bekle bir daha bakacağım. Daha orada gelsene yargı dağıtak.
Ya kahve içiyorum bir dur ya. Allah'ım yani.
Senin kahveni şimdiki.
Yargıda atak mı? 5 kilo al tamam mı? 5 kilo botsuz.
He.
5 kilo al botsuz tamam mı? Kabul mü?
Hayır, kabul etmiyorum.
Ya.
Botla birlikte.
Botsuz 5 kill. Botla birlikte 7 kill. Ne diyorsun? Botsuz 5, botla 7.
Adam azaldı ya.
Adam vurdum. Arka tepesi de var. Kabul mü?
Hı hı, kabul.
Burada.
Enemies ahead!
Vallahi mı?
Hı hı. Vallahi.
Anlaştık.
Nereden sıkıyorsun sen? Allah'ım tek tek sıkıyor ya.
Çok vurdum ona.
Allah'ım botu.
Aynı sen.
Şu kayada.
Watch out!
Al yatarak sıkıyordu bana ya. Bu ne?
O senin
İkisi de bana odaklanıyor.
işte senin şeylerle girdi. Senin kademenle girdim şu an. Karşıdakiler sen gibi düşün. Sana güveniyoruz aslan yaz.
2x'im var ki ya.
Şey gibi düşün. Karşıdakiler sen gibi aynı. Öyle düşün. Ama görüşüm yok ki. Adam sıkıyor. Minna şu kadar yerden tek atıyor. Tek tek atıyor. Nereye nereye? İki body'si var. Sen niye tek tek atıyorsun?
Ben de body attım. Canıma bak, adam dürbünü var yani. Benim yok.
Pardon o zaman dürbünü varsa.
Aynı kayada duruyor da. Aynı kayada duruyor da ya.
Baygın o. Tepe kaldı.
Ha, helal ya.
Sağ ol ya.
Helal ya.
Sağ ol ya aslan. Allah sen de beni övmesen ne yapacağım bilmiyorum.
Efendim.
İnfosu yok.
Allah.
Yok abi ben körüm herhalde. Bu adamların monitörü benden daha mı iyi ne?
Bu
Koşuyor.
gördüm gördüm.
Ben gördüm bir tane sık hele. Ha bu ya bu ya. Bu ya işte ya.
Ya ağrı kesici basacaktım yokmuş.
Vallahi Charles uyarısı gelmiştir. Pardon pardon. Düşünemedim onu.
Hayır hayır.
Yo yo uyarı gelmiştir ya.
Enerjim yok Gül. Enerji var bana.
Uyarı gelmiştir o yüzden vuramamışsındır. Doğru mu düşünüyorum?
Ya la ne uyarısı ya?
He? Charles uyarısı.
Enerjim yok. Bana enerji uzat.
Valla bot maçı olursa takımlı geçeriz.
Üf yukarıdan sıkıyor. Ya 2x'ten bir şey göremiyorum ki ya.
Bu bottu.
Aa, vallahi, vallahi şarj uyarısı geldi şu an.
<laughs> Ne dedim? Şu an gelmemesi lazım o.
<laughs>
Fight'teyken geliyor ya genelde. Gel. Fight'teyken geliyor ya. Adamların lootuna bakalım gel. O dürbünüm yok diye ağlama.
Dur dur geliyorum dur.
Enemies ahead!
Elinizi evet bakayım nerede acaba?
Adam var adam var gel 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 gel. Vurdum onu herhalde.
Çok uzağım uzağım.
Lan! Beni şaşırttı. Bak.
Sağ ol.
Vallahi beni şaşırttı. Ayrıca zıplayınca eğimim kaydı.
Hı.
Ayrıca bir daha vurdum kaçarken yine bayılmadı.
Bahaneye bak ya.
Vallahi bak. Eğimim kaydı. Ana. Tombik. Kayada.
Gördüm. Ben bayılabilirim diyecektim. Tamam. Bana tombik deme ya. Bu ne ya?
Tamam aslan diyeceğim.
Tombik de.
Tombik daha tatlı geliyor bana. Bayılıyordum ha, ölüyordum az kalsın.
Hmm.
Tombik.
Vallahi ölüyordum az kalsın.
Bir şey olmaz.
Ölsem burada finishlesem aslan ortada yok ki. Nerede hani?
Ben kaldırırım ki seni, kaldırma var da.
5 kilo alacaksın. Ne oldu?
Bir tane var maalesef. Hepsini çalıyorsun ki.
Engin teşekkür ederim. Çalmıyorum, çalmıyorum.
Bak Ayşenur da kızıyor sana. Çalıyor kızım değil mi? Evet. Evet kuzum, evet evet.
<laughs> Bebeği bana fişfikliyor bu yaşta yine.
Vay anasını. Michstein'da.
Adam var mı?
Michstein'da.
Yazmışlar ki en azından biz Gül'ün bahanesini görebiliyoruz ama aslan senin her şeye bir bahanen var yazmışlar. Doğru mu? Doğru.
Evet doğru.
Yani.
Toki'de. Toki'de bak bakıyor.
Yani
Nohut yanisi ne yanisi? Tamam da kabul ediyor.
iki body shot'ı var.
Aa, biri molotof attı ona.
Gel gel sağlam oynarsak görürüz.
Aha, adam bana sıkıyor lan. Allah'ım bize susturucu takmış ya. Allah'ım ya Rabbim. Gül aslında durduğumuz yer iyiydi ya. Ben oraya çıkacağım yine.
Sus bir.
Çünkü onlar alan dışı kalacak. Ben sus.
Oo, kaç Gül kaç.
Ne oldu? <laughs>
Adamlar alan dışı. Sen yerinde kal. Şurada kal.
Enemies ahead!
Tamam işte. Ben orada kalacaktım. Sen gel diyorsun bana.
Alanı vermeden önce dedim. Bak zamanlamamız farklı.
Adam şu kayada. Allah kahretmesin. Arkam gelmiş lan. Oğlum ben de diyorum kim sıkıyor? Üf.
Ne kadar arkan? Ne kadar arkan?
Şu bina.
Watch out!
Çatısında. O kaya, önümdeki kayayı vurdun değil mi?
Mid'de. He he, mid'de adam var hala. Alana gir. Soldan gel.
Adam yatıyor orada bana sıkıyor ya. Böyle bir şey yok.
Çatıda kimse yok.
Var var.
Nasıl satıyor? Çatı değilmiş o adamlar ya. Alan dışı ama gelecek.
Çatı gibi görünüyordu uzaktan.
Sol kayada. Nereye baydı?
Ya. Ya evi baydım, önünü baydım, tepeden sıktı bana. O kaya var ya orada.
Çektim seni.
Adam ya.
Ha?
2 saat izliyor beni ya. 2 saat izliyor beni ya.
2 saat ediyor ya.
Ya arkamda bak, her zaman arkamdan vuruluyorum ya. İsyan ediyorum artık ya.
Victory belongs to us.
Vallahi bak.
İyi iyi. Rankımız çok kötü değil. Platin burada. Ha, şeyden dolayı alıştım artık. Ondan çok heyecan yapamıyorum ya. Aslan bir heyecan veriyor öyle.
Bıktım ya.